Gulhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, ev yapımı pişirilerek hazırlanan enfes salçalardan yapıyoruz. Salçamızın tadına bakan vazgeçmiyor. Evet, kesinlikle vazgeçmeyeceğinizi biliyorum. Liste başı olacak sizin için. Şimdi buyurun salçamızın yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, domateslerimizi öncelikle yıkayıp suyunu süzdürüyoruz gördüğünüz gibi. Evet, dediğim gibi yıkayıp sepetlere koyuyoruz. Sularını aldırıyoruz. Evet, doğruyoruz. Peyderpey iri tuz ya da turşuluk tuzlardan döküyoruz katman katman. Evet, gördüğünüz gibi tencereyi doldurun, dolduruluncaya kadar katman katman ara ara domates koyuyoruz. Tuz atıyoruz. Dediğim gibi turşuluk iri tuzlardan döküyoruz ara ara. Evet, şöyle doğruyoruz. Evet, doğradıklarımızı tuzların üzerine böyle döküyoruz. Bir miktar daha buraya dökeceğiz. Evet, tenceremizi doğrayarak doldurmaya devam ediyoruz. Evet, döktük. Böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Ve şu aşamada yine tuzumuzu döküyoruz. Her araya döküyoruz mutlaka. Evet arkadaşlar, tenceremiz doldu. Hemen üstüne de tuzumuzu dahil ettik. Şimdi bekliyoruz. Birkaç saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Niçin bekliyoruz? Suyunu salmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, domateslerimizi doğrayıp tuzlamıştık. Ee, yaklaşık on sekiz saat gibi bekledik. Yani bir gece bekledik. İyice suyu çıktı. Şimdi suyunu alıyoruz. Evet, suyunu kenara alıyoruz. Başka bir tabağa. Suyunu iyice alacağız arkadaşlar. Yani bu suyla aslında turşu yapabilirsiniz. Eskiden rahmetli annem bununla turşu yapardı. Yaparmış. Çok da lezzetli olurmuş. Evet arkadaşlar, böyle e, ayrı bir tencereye ya da tabağa neyse alıyoruz. Atıyor muyuz? Tabii ki atmıyoruz. Çok lezzetli. Evet, ayırdık sularımızı. Şimdi tarhanamızı seyrettiyseniz tarhana suyu gibi tarhananın suyunu da biz atmadık. Ama ona fazla un da dahil etmedik. Dolayısıyla suyu böyle bir kaba, saklama kaplarına alıyoruz. Donduracağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet, suyunu aldık. Yani son damlasına kadar da almıyoruz tabii ki, bir miktar. Ee, yani dibinde çok az kalıyor. Dolayısıyla şu durumdayken, evet, gördüğünüz gibi dibinde çok az bir miktar suyu kalacak. Ateşi yaktık arkadaşlar. Böyle erimesini bekliyoruz. Evet, tamamını bu şekilde dolduruyoruz. Şu gördükleriniz tabii ki domatesin çekirdekleri, onları ayırmamıza lüzum yok. Bu şekilde doldurup şimdi e, derin dondurucuda soğutacağız. Kışın yemeklerimize katacağız bunları. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Piştikçe işte suyunu aldık. Niçin? Gördüğünüz gibi ateşi gelince domateslerden bol bol zaten su çıkıyor. Evet, bizim tekniğimiz biraz farklı. Pişirerek yapıyoruz. O kadar lezzetli oluyor, tahmin edemezsiniz. Denediğinizde vazgeçmeyeceğinizi de çok iyi biliyorum. Böyle pişiriyoruz.
Evet, daha ki devam ediyoruz. Peyderpey sizinle süreci paylaşacağım. Pişti iyice. Şimdi aldık. Ayrı bir tava alıyoruz arkadaşlar. Biraz soğuması gerekiyor. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonraki işlemi de e, sizlerle tabii ki paylaşacağım. Şu anda soğuma aşamasındayız. Evet arkadaşlar, arzu ederseniz de böyle blenderdan geçirebiliyorsunuz. Bu daha pratikleştiriyor işi. Çok daha kolay hale dönüştürüyor. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Evet, az önce de göstermiştim. Böyle süzgeçten geçiriyoruz arkadaşlar. Tamamını süzgeçten niçin geçiriyoruz? Mümkün mertebe çekirdeklerinden ve kabuğundan arındırmaya çalışıyoruz. Evet, süzgeçten geçirdiklerimizi tekrar kazanımıza aldık. Ateşe aldık, pişiriyoruz arkadaşlar. Muhteşem lezzet. Deneyen bırakamıyor. Çok da fazla zahmetli değil. Yapmaya başladığınızda ne kadar pratik olduğunu göreceksiniz. Hele ki lezzeti vazgeçmeyeceğinizi biliyorum. Evet, aşamalar bu şekilde devam ediyor. Şu anda pişiriyoruz tekrar. Evet, çekirdekleriyle kabuklarından mümkün mertebe ayıralım demiştim. Ayırınca tabii ki onları da atmıyoruz. Onları da kullanıyoruz. Bu şekilde tepsiye sıraladık. Altına peçete koyup, yani tepsiye peçeteyi koyup peçetenin üstüne sıralıyoruz bunları. Kuruyunca, pardon arkadaşlar, peçete dedim de yağlı kağıt seriyoruz. Ee, yağlı kağıdın üzerine kabuklarını koyuyoruz. Kaburdak, e, kabuk ve çekirdeklerini koyuyoruz. Bu kuruyunca daha sonra robotta öğütüyoruz. Baharat gibi kullanıyoruz. Enfes lezzet katıyor yemeklerimize ve salatalarımıza. Siz de aynen uygulayabilirsiniz. Yani domatesin salça aşamasında hiçbir şeyini ziyan etmiyoruz. Evet, biz aşamalara devam ediyoruz. Bu arada bizim salçamız pişmeye devam ediyor. Evet, salçamız son aşamasına doğru ilerliyor. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor artık. Sık sık bunu karıştıralım ki dibine yapışmasın.
Böyle pişirmeye devam ediyoruz. Suyunun yoğunluğunu bu şekilde aldırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğunsal kaynama sürecine geldik. Ee, artık suyu yavaş yavaş kurumaya başladı. Salça olma aşamasına ilerliyoruz. Şimdi burada bir e, önemli püf noktası var arkadaşlar. Artık çok yavaş karıştırıyoruz. Bu emin olun çok önemli. Eğer hızlı karıştırdığınızda ne olur? Fokurdaması daha güçlü hale gelir ve elinizi yakar. Sıçraması çok yoğun oluyor. Eğer çok hızlı karıştırdığınızda sıçraması çok yoğun oluyor ve elimize e, gelip elimizi yakma ihtimali olabiliyor. Bu da ayrıca salçamızın püf noktasıydı, belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, piştikçe, suya e, gittikçe biraz katılaşıyor tabii ki. Katılaşanları tepsilere alıp e, dışarıya alıyoruz. <clears throat> Pardon. E, şimdi bir miktar da burada suyunu çekecek. Aşamaları sizinle tekrar paylaşacağım. Evet, salçam bitti. Güneşte tuttuk biraz. Yalnız güneşe koyduğunuzda bilmenizi istiyorum. Ee, peyderpey karıştırıyoruz. Neden? Çünkü alttaki ıslak olanların da üste çıkması gerekiyor. Peyderpey karıştıra karıştıra kurumasını sağlıyoruz ve son aşaması gördüğünüz gibi enfes oldu. Lezzetine doyum olmuyor. Ve en pratik haliyle sizlerle paylaşmaya çalıştım. Biliyorum ki sizin de çok kolayınıza gelecek ve memnun kalacaksınız. Hele ki denedikten sonra bu tarif sizin için vazgeçilmez olacak. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili dostlar, abonemiz olun. Birlikte yürüyelim. Bu güzel yolu birlikte yürüyelim. Eğer ki abonemiz değilseniz abonemiz olun ki yeni tariflerimizden de haberiniz olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun.